Burcu Esmersoy'dan beklenen itiraf geldi. Güzel sunucu yaptırdığı estetik operasyonları bir bir anlattı.
Yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım.
Herkesin kulaktan kulağa konuştuğunu Burcu Esmersoy haftalar sonra itiraf etti.
Geç oldu, temiz oldu geçmişimin karması.
Ünlü sunucu neresine estetik yaptırdı?
Başkası, ah nafile, bambaşkası.
Burcu Esmersoy estetik mi yaptırdı sorusu ilk olarak bu görüntüyle akıllara gelmişti. James Bond filminin galasına katıldığında yüzündeki değişiklik dikkat çekmişti.
Ben çok seviyorum. Yani bayağı hayranıyım. <chuckles> O yüzden ilk seyredenlerden bir tanesi olacağım için mutluyum aslında.
Bu görüntülerin üzerinden bir ay geçmişti ki Burcu Esmersoy estetik operasyon geçirdiğini itiraf etti.
Evet, göz kapağı ameliyatı yaptırdım. Başka ne yaptırıyorsunuz diye soruyorsunuz çoğunlukla. Ben dolgu botoks işlemlerinden çok fazla hoşlanmıyorum biliyorsunuz. Ama Ulthera diye bir yöntem.
Ne yaptırdıysa tek tek anlattı Burcu Esmersoy. Dolgu ve botoks sevmiyorum ama diğerlerine varım dedi. Çene hattını kuvvetlendirdi, göz kapaklarındaki fazlalıkları aldırdı.
İşte 15 dakika uyuşma deseniz yarım saat falan, işte 45 dakikada biten bir işlem. Çok rahat bir işlemdi açıkçası.
Peki neden estetiğe ihtiyaç duydu ünlü sunucu? Onu da kendi anlattı.
Tabii ki makyaj yapılıyor bana ama göz kapağım, daha doğrusu tam buralarımda, belki hatırlarsınız, tam şu bölgelerde yağlar vardı. Ve onlar böyle gözlerime bazen çok fazla olduğundan daha şiş gösteriyordu. Ve makyaj yaptığımız zaman çok erken saatlerde kalkıyoruz ve biliyorsunuz işte çok erken saatlerde çalışmaya başlıyoruz. O saatlerde daha da şiş bir göze makyaj uygulanıyordu ve böyle neredeyse Hazal işte ne kadar far yapsa da ne kadar gölge yapsa da çok yorgun gözüküyordum. Olduğumdan daha yorgun gözüküyordum.
Tüm bu sebepleri alt alta sıraladı ve gidip göz kapaklarını aldırdı Burcu Esmersoy. Siz nasıl buldunuz ünlü sunucunun yeni halini?
Değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu.
Aras Bulut İynemli hayatının rolüne hazırlanıyor. Başarılı oyuncu 2023 yılında izleyiciyle buluşacak olan Atatürk filminde Ulu Önder'i canlandıracak.
En zor görev bu kez Aras Bulut İynemli'ye verildi. 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünde ünlü oyuncu Beyaz Perde'de Atatürk rolüyle seyirci karşısına geçecek.
Böyle bir rolü canlandırmak büyük bir onurdur, gururdur.
Görev ağır olunca hazırlıklar da erken başladı. Aras Bulut İynemli sete çıkmasına bir sene, Beyaz Perde'de boy göstermesine 2 sene olmasına rağmen Atatürk filmi için çalışmalara başladı. Atatürk rolüne hazırlanmak için gelen dizi tekliflerini reddeden Aras Bulut İynemli şimdiden Atatürk'ün hayatının anlatıldığı kitapları okumaya, Atatürk'ün renklendirilmiş görüntülerinin kullanıldığı belgeselleri izlemeye başladı bile.
Atatürk rolü için Aras Bulut İynemli'nin adı ilk geçtiğinde pek çok kişi fiziksel benzerliklerinin bulunmadığını söylemiş, eleştiriler yapılmıştı. Ancak Aras Bulut İynemli ve film ekibi bu konuyu da şansa bırakmadı. Hollywood filmlerinde görev almış ödüllü bir makyözle anlaşıldı. Amerika'dan gelecek olan makyöz film çekimleri süresince Türkiye'de kalacak ve Aras Bulut İynemli'nin Atatürk rolüne bürünmesinde büyük rol oynayacak.
Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatan bir projemiz olacak. Ben de Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandıracağım. Elimden geleni yapacağım. Çok heyecanlıyım bu konuda.
Türk kadın oyuncularının yıldızı son zamanlarda bir hayli parlıyor. Hatta içlerinde öyle isimler var ki uluslararası isimlerin olduğu milyonlarca kişilik listelerde ilk 250'ye giriyor. Türk listesinde ise ilk sıraları aylardır kaptırmıyor. Birbirinden güzel kadın oyuncularımızın başarılarını gelin hep birlikte izleyelim.
IMDb'de Türk kadın oyuncuların yıldızı yükseliyor. Milyonların arasında ilk 250'ye girmeyi başaran 12. Türk oyuncu Pınar Deniz oldu.
Başardık mı?
Pınar Deniz, IMDb'nin Türk oyuncu listesinde 1. sırada. Dünyanın en önemli internet film ve dizi sitesi IMDb'nin Türkiye sıralamasında Pınar Deniz 2 aydır zirveyi kimselere bırakmıyor.
Böyle bir olay yaşamışsın. İnsan bir anlatır ya, havasını atar.
Son dizisindeki oyunculuğuyla büyük ses getiren Pınar Deniz bu yükselişiyle dünya sıralamasında da ilk 250 isim arasına girmeyi başardı. 11 milyonu aşkın uluslararası isim arasında 220. sırada olan Pınar Deniz ilk 250'ye giren 12. Türk oyuncu.
Yapmayın sayın savcım. Vallahi bu gidişle aşık olacağım size.
Türkiye listesinin ilk 3 ismi de kadın oyuncu. Listede güzel oyuncu Pınar Deniz'i birbirinden güzel pek çok isim takip ediyor. IMDb Türkiye listesinde ikinci sırada yine bir kadın oyuncu var. İkinci sırada olan Hande Erçel, dünya sıralamasında da 4089. isim. Listedeki üçüncü isim de son zamanlarda yıldızı parlayan genç kadın oyunculardan olan Aslıhan Malbora.
Kusura bakmayın, korkuttum sanırım.
Listedeki erkek oyuncuları ayrı bir zamanda ele alırız. Biz şimdi güzellerden gidelim. Listemizin dördüncü kadını Türk oyuncular sıralamasında 11. sırada olan yılların masum güzeli Beren Saat.
Ben güzelden anlarım.
Beren Saat'i güzelliğiyle herkesin beğenisini toplayan Ayça Ayşin Turan takip ediyor. Türk oyuncu listesinde 13. sırada yer alan kadın oyuncular listemizin 6. ismi Ceylan gözlü oyuncu Esra Bilgiç. 7. sırada Hazar Ergüçlü.
Ölürüm sana, uf, ölürüm sana.
Ölürüm sana ölürüm. Şşt zilli.
8. sıradaysa Damla Sönmez var. Türkiye oyuncu sıralamasında 19. sırada olan Demet Özdemir de kadın oyuncular listesinde 9. sırada yer alıyor. IMDb Türk Kadın Oyuncular listemizin 10. ismi ise özellikle geçtiğimiz yıl Bir Başkadır isimli internet dizisindeki oyunculuğuyla büyük beğeni toplayan Funda Eryiğit.
Ah, çok güzelsin. Kafam karışıyor. Başım.